Arkadaşlar bugün sizinle Brawl Stars Part 1 oynuyoruz.
Lan yaktım kaçırdı kaçır.
Lan kaç kaç, Allah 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 Allah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Eşhedü Allah. Arkadaşlar
Arkadaşımız kız kaçıran patlattı.
maşallah. Pardon arkadaşlar. Ya dur abi dur ya.
Tamam, istek yolluyoruz.
Arkadaşlar görüyorsunuz 67 falan karakterim var.
Hayır, sen yolladın.
Arkadaşlar arkadaşım
Torpil atayım mı lan size?
Allah peygamber korusun bak pardon.
Hayır.
Yapma. Allah. Kaç. Allah Allah Allah.
Torpilli.
Atlama abi.
Atlamadım. Arkadaşlar ama aşamalı oynamayacağız. Benim en sevdiklerimden birini oynayacağız.
Fio, ben Fio seçtim.
Arkadaşlar üçlü hesaplaşma oynayacağız.
Üçlü hesaplaşma, okey.
Bu arada arkadaşlar Türkiye kulübüne herkesi beklerim. Burada bütün arkadaşlarım var. Savaşçı diye birisi gelmiş. Bir arkadaşımız, şöyle hesabını gösterelim. Ne oluyor? Ne oluyor lan?
Kaçıran yapıyorum ben. Beyler. Beyler.
Türkiye kulübüne herkesi beklerim. Maça başlayalım, uzatmayalım canlarımız canlı.
Artık patlatma.
Bir tane daha patlatıyorum.
Canını sıkılmasın.
Yaktım.
Allah. Arkadaşlar ben şeyi seçiyorum. Ben arkadaşlar Larry ve Levri'yi seçiyorum.
Çok kapan tutun, çok güzel atlar.
Arkadaşlar üçlü hesaplaşmaya başladık arkadaşlar. Biraz kötü oynayabilirim.
Kulübe gelirseniz sizinle oynayabiliriz.
Sizinle sevinirim. Evet. Bir de sevinirim.
Ulan atma torpil atma.
Yollayabilirsin.
Başımız şişti, atma artık torpil.
Kendisi atıyor, lafı yetiştiriyor. Doğa değil orada patlattı.
Oğlum.
Mahalledeki bütün çocuklar patlatıyor.
Evet arkadaşlar.
Evin içinde patlatıyoruz arkadaşlar.
Allah orada bir.
Analarımız bizden ağlar. Oğlum neden ekran kayıp gidiyor?
Kanka internet var.
Ekran kayıyor ha.
Allah arkadaşlar yardım. Allah öldüm. Yeter artık yapma.
Ben de öldüm ya.
Sizi de patlatacağım birazdan.
Öldüm mü? Arkadaşlar bütün şansımız dibi de derken ben doğdum. Artık ben de. <laughs> Arkadaşlar bir loot geldi bile diyelim.
Arkadaşlar burada arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın.
Aldırış etmiyor arkadaşlar burada yerim.
Ya ne yapıyorsun? Hesap geldi, hesap onun değil arkadaşlar.
Yalan söylüyor arkadaşlar ya. Ben kendi emeğimle yaptım bunu.
Değil mi?
Allah arkadaşlar. O değmiş. Allah onun da takım arkadaşı geldi ama.
Oha!
Bir çok fena vuruyor.
Ya haydi haydi ya.
Hadi Bibi. Bütün şansımız sende. Sakin ol Keloğlan. Al be elmas.
Alsana.
Beklesene onu o.
Allah arkadaşlar. Heh, geldi. Allah arkadaşlar. Hayır ya arkadaşlar ikinci olduk. Bu da bize yeter. Yeter daha tarafta arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bir tur daha oynayıp videoyu bitireceğim.
Vallahi
Yorumları sonra yazın hangi şeyi seçsem.
bu part 1'di, part 2 uzun olabilir.
Evet arkadaşlar.
Şimdi kuzenimin şarjı yok da onun için.
Evet arkadaşlar.
Bak, karakter.
Al bak.
Tamam hadi bir tane karakter seçelim.
Arkadaşlar sizin için Rico'yu seçiyorum. Hatta boş verin arkadaşlar. Sizin için abi.
Ben bir tur daha oynayayım. Ben kuzenim
Desem mi? Allah.
Al sen Türkiye hesabına gir.
İstediğini söyle işte.
No. Çünkü benim.
Arkadaşlar bende bir destansı açtı bütün bir destansı kaldı bütün destansıları açmam için. Onu da açmaya çalışıyorum şu an. Juju'yu açıyorum. Arkadaşlar elmasımı gördünüz mü? Hemen göstereyim şöyle. 171 elmasım var arkadaşlar.
Tamam haydi atma lan atma. Cem hadi başlayın.
171 elmas.
Tamam.
Biliyorum ha. Haydi başla.
Başla artık başla.
Ya karakter seçiyoruz arkadaşlar. Search'ı seçiyorum ve başlıyorum. Ha.
Telefonu süreceksin.
Otur lan yerinde artık ya.
Elini kırma sandalye döver seni.
Besle parçala. Sıçtı.
Arkadaşlar seçtik. Search'le iyi oynamıyorum.
Niye değiştin lan?
<laughs> Arkadaşlar hepsi biraz da söyledi. Niye seçti ben de bilmiyorum. Arkadaşlar
Ya.
Lan.
botla. Bak kanka bot deme bot yaparım seni.
Abi mal olan Allah'da.
Malın ötekisi çak.
Abi Piper'la oynamak istiyor musun bari?
Dıgı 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 dıgı. Arkadaşlar kuzenim biraz deli.
Bari.
Kusura bakmayın. Arkadaşlar tenge tenge. Oğlum bu ne ya? Oğlum adam tuttu mermi gelmiş bir de. Hadi öldürüyordum sen de. Bak bunu da öldürdüm.
Arkadaşlar bir loot daha aldık derken biz de öldük.
Aferin, iyi yaptın.
Ya loot'u da aldık. Arkadaşlar internetim olmayabilir. Biraz kötü çeken yerdeyiz. Kusura bakmayın. Nenemin evindeyiz.
Vur abi.
Evet. Yani nenemizin değil de nenemizin evindeyiz, evet. Dedemizin evindeyiz. Dedemiz öldü arkadaşlar. Yorumlarda geçmiş olsun diye söylüyorum. Bilmiyorum, konuya geldim. Allah arkadaşlar kendisi bizi yiyordu. Ve kendiyi ben yiyeceğim birazdan. Yes arkadaşlar, aldık ikisini de.
Ve arkadaşlar video burada bitiyor.
Evet arkadaşlar. Şöyle.
Somebody call for Surge!
Evet arkadaşlar, bitiriyoruz.
Arkadaşlar isterseniz daha da kız kaçıran patlatırım sizin için. Daha var diyorsunuz.
Evet arkadaşlar. Hadi bay bay. Like ve yorum bekliyoruz.
Bekle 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 bekle. Ay ben yaptım.
Allah! Lan!